Sekom Podcast serimize hoş geldiniz. Bilişim teknolojilerine ilgi duyan herkesi işin mutfağına davet ediyor ve bir entegratörün gözünden tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Podcast başlıyor. Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde Berkan Acar bizlerle. Hoş geldin Berkan.
Hoş bulduk, merhabalar.
Birazcık seni tanıyalım. Ben tanıyorum ama izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz de seni tanısın isterim.
Tabii ben Berkan Acar. doksan üç Denizli doğumluyum. Yani doksan üç olmamdan dolayı belki yaşını göstermiyorsunuz falan diyebilirsiniz artık buna. Ben bu tür söylemlere alıştım.
Evet.
Biraz küçük gösteriyor olabilirim. Eğitim hayatım Karabük Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinden mezun olmuştum.
Hı hı.
iki bin on sekiz Haziran ayında. Yazılımla yaklaşık dokuz yıldır uğraşmaktayım. Bunun altı yılda profesyonel olarak devam etmektedir. Bu altı yılında neredeyse yaklaşık üç yılı Sekom'da diyebilirim.
Hı hı.
Sekom'da devam etmekte bu şekilde.
Sen de zaten hemen hemen aynı zamanlarda başlamışız herhalde.
Evet, aramızda çok kısa bir süre vardı yani.
Evet.
O günleri hatırlar gibiyim, böyle o günlere bir geri döndük.
Herhalde burada burada şey olacak böyle on yıldır çalışanlar, yirmi yıldır çalışanlar gibi olacağız gibi, ne diyorsun?
Yani açıkçası ben ilk başladığımda evet onları gördüğümde bir tık böyle benim kafamda da şey olmuştu. Yani acaba nasıl uzun zamanlı çalışabiliriz, yani bu kadar uzun çalışmak mümkün mü derken e zaten günler günler, aylar ayları, yıllar yılları kovalarken zaten bir anda hiç anlamadan işte o zamanı geçirmiş oluyoruz.
Hadi canım. Hı hı.
Tecrübeyi kazanmış oluyoruz burada da.
Aynen. Aynen öyle.
Bu şekilde.
Ee, şimdi sen bizim backend ekibimizdesin.
Hı hı.
Ee, backend'de buraya başladığında e, bir dil uzmanlığın var mıydı? Sonrasında başka bir dil burada öğrendin mi? Önce onu duymak isterim ben senden.
Tabii açıkçası biz burada Sekom olarak Java ve Python alanında geliştirmelerimiz mevcut. Ama biz ekip içerisinde Sekom'da Python ya da Java tarafında keskin bir dil ayrımı bulunmamaktadır.
Hı hı.
O noktada istediğimiz şekilde istediğimiz rahatlıkla geliştirmelerimizi yapabilmekteyiz.
Hı hı.
Benim de bu alanda çok fazla bir tecrübem yoktu açıkçası. Yani genel olarak okul hayatından işte bildiğim, öğrendiğim, edindiğim şeyler vardı Java ve Python tarafında. Sekom içerisinde de zaten çok iyi dokümante edilmiş, çok iyi analiz edilmiş, mimarisi çok iyi kurgulanmış, tasarlanmış projeleri görmek mümkün. Bunlardan güç alarak da dokümantasyonları okuyarak, işte bu iyi analiz edilmiş, tasarlanmış projeleri inceleyerekten de kendimizi geliştirme noktasında daha ilerilere götürebiliyoruz.
Hı hı.
Bu noktada kendimize yol haritaları çıkartabiliyoruz.
Hı hı. Peki buradaki deneyimlerinden birazcık bahseder misin? Yani e, ilk başlangıç sürecini bu iki dili beraber kullanıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu iki dilin beraber kullanılma sürecindeki zorluklar, hani ben de e, Mühendislik anlamında biliyorum yazılım dillerinin ortak bir kısmı var ama bunun e, spesifikleştiği alanlarda da ikisini birden devam ettirmek zor bir şey olsa gerek. Bununla, bununla yaşadığın deneyimlerden biraz bahseder misin?
Tabii şöyle, benim de başlangıçta Sekom'a başladığımda Python tarafında geliştirmelerim olmuştu. Python Django ile.
Hı hı.
Ama ara ara da Java tarafında da geliştirmelerim oluyordu. Oradan aldığım işler de oluyordu.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda biraz daha işte Python ve Java tarafına alıştıktan sonra ağırlıklı olarak Java tarafında geliştirmeler yaptım diyebilirim. Ama yine bu sefer durum tersine döndü. Ara ara Django tarafında geliştirmelerle devam etmeye başladım.
Hı hı.
E tabi burada zorluklar oluyor mu? Oluyor. Yani bilineceği üzere hani bir takım farklılıklar olabiliyor ya da işte bir taraftan Python yazarken ya da bir taraftan Java yazarken işte bir takım sintakstır ya da işte kodlardaki kodlamadaki farklılıklardan dolayı zorluklar illaki ister istemez oluyor.
Tabii ki.
Ama bunların üstesinden de gelmek zaten bizi o noktada
Artık sen çözmüşsün onları.
evet, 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 evet.
<laughs> Peki buradaki en belirgin farklar veya benzerlikler nedir?
Yani onları aşmak zaten bir şey.
Yani Java ile Python arasında ikisini birden geliştiren birisi olarak en iyi sen biliyorsun bunları. Bunların arasındaki farklar ve benzerliklerden biraz bahsedebilir misin?
Tabii en bilinen özelliklerden bir tanesi zaten Java derlenen bir dilken Python yorumlanan bir dil, yorumlanabilen bir dil.
Hı hı.
Yine gözle bakıldığında görülebilecek farklılıklardan bir tanesi sintaks. Her dilin kendine uygun bir sintaksı vardır. Java ve Python tarafında da keskin bir sintaks ayrımı var diyebiliriz aslında. Yani bunları birkaç örnek vermek gerekirse, işte Java'da noktalı virgül kullanılıyorken Python'da kullanmıyoruz.
Hı hı.
İşte Java'da fonksiyonları, işte class'ları ya da ne bileyim döngüleri, işte koşulları ayırırken parantezler yardımıyla bölümleri ayırabiliyorken Python'da böyle bir ayrım yok. Python'da da iki nokta üst üste ya da indentler, indentler yardımıyla, girinti yardımıyla da bu ayrımları yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da işte bir diğer taraftan bakmak gerekirse Java tarafında veri tipleri tanımlamaları yapılıyorken değişkenlerde ya da fonksiyonlarda, Python tarafında da böyle bir zorunluluğumuz bulunmamakta. Hani genel olarak aslında bakacağımız gözle görülebilir farklılıklar bunlar diyebilirim.
Harika. Ee, şimdi bunları birazcık yazıyoruz.
Hı hı.
Ee, hangi proje hangi dilde isteniyorsa ona göre devam ediyoruz ama bunların bir de veri tabanı tarafı var.
Evet.
Veri tabanı yönetimi konusunda hangisini tercih ediyorsun veya hangisinin e, hangisi olsa daha iyi olur dersin bu iki dil arasında?
Açıkçası benim geçmişte PostgreSQL tecrübem vardı. Hani bundan dolayı PostgreSQL bana daha sıcak gelebilir ama biz Sekom'da zaten yaygın olarak hem Oracle hem PostgreSQL kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de burada da Oracle tarafına da alıştıktan sonra, orada da veri tabanı işlemlerini yönettikten sonra da zaten benim böyle keskin bir ayrımım yok açıkçası.
Hı hı.
Sekom içerisinde de biz projelerde işte genellikle hani bunu çok fazla genellemek de doğru olmayabilir ama şirket içerisinde öyle bir kültür oluşmuş bir noktada. Java tabanlı uygulamalarımızda Oracle kullanıyoruz ama bunun yanı sıra PostgreSQL kullandığımız işlem uygulamalar da var aslında.
Hı hı.
Yine Python tarafında da PostgreSQL kullandığımız ya da işte Oracle kullandığımız uygulamalarımız mevcut. İşte anlık veri akışı fazla olan uygulamalarımız olabiliyor ya da işlemlerimiz olabiliyor. Buralarda yine keza aynı şekilde hem PostgreSQL hem Oracle tarafıyla alakalı geliştirmelerimiz mevcut aslında. Yani şurada şunu da söyleyeyim kısacası. Hani biz zaten mikroservis yapısında bir şey olduğu için hani nasıl Java Python arasındaki o etkileşimi kullanıyorsak işte uygulamalarımızda da PostgreSQL Oracle etkileşimlerinden de aslında rahatlıkla faydalanabiliyoruz yani.
Ben de tam oraya gelecektim. Mikroservis mimarisini her yerde kullanıyoruz.
Evet.
Ee, birçok alanda artık hayatımızda çünkü bir işi payda, paylaştırıp küçük parçalara bölüp sonrasında kullanmak reusable anlamda bizim için çok önemli.
Evet.
Senin tarafında mikroservis mimarisi nasıl kullanılıyor? Python ve Java arasındaki mikroservis mimarisinin farkları nelerdir? Birazcık bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii biz yine Sekom'da benimsediğimiz mimarilerden bir tanesi mikroservis mimarisi. Projelerimizi bu noktada geliştiriyoruz. Bunu kendimize yol haritası olarak aslında çıkartıyoruz. Bu şekilde de ilerliyoruz. Java ve Python yine her iki tarafta da mikroservis mimarisi mantığında aslında kullanılabiliyor. İçeride de kullanmaktayız Sekom tarafında.
Yani mikroservis mimarisini diyorsun ki Sekom'da e, kullanmazsak zaten e, az çok ben de biliyorum. Biz beraber çalışıyoruz Berkan'la.
Hı hı.
E, bazı projelerde e, çok desteğini alıyoruz. E, öyle bir proje geliyor ki yani mikroservis mimarisi kullanmazsak eğer e, çok geriye düşebileceğimiz, bize zaman kaybettirecek çok fazla alanı oluyor. E, bu süreçlerde mikroservis mimarisi kullanıyoruz ama şimdi Java'daki mikroservis mimarileri ve Python'daki mikroservis mimarilerinin aynı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Yine mikroservis mimarisinde Java Python işbirliğiyle işte geliştirmelerimiz oluyor. İşte Python tarafında yaptığımız bir geliştirmenin yine Java tarafına işte request callback mantığıyla işte etkileşimi, iletişimi bulunuyor aslında. Bu şekilde de hani ikisi entegre bir şekilde işte çalışabiliyoruz. Yani mikroservisin şöyle bir faydası da olabiliyor aslında bize. Daha sade anlaşılabilir bir yapısı var. İşte az önce de bahsettiğim gibi deployment süreçlerinde aslında bağımsız olarak biz bunları çalıştırabiliyoruz. Yani bu da zaten en büyük avantajlarından bir tanesi oluyor. Yine Java Python tarafında da işte biz bunları bu şekilde etkileşimli bir şekilde kullanıyoruz aslında Sekom'da.
Harika. Peki e, şimdi biz de frontend'de e, framework'ler kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu framework'ler bizim işimizi kolaylaştıran çok e, harika e, araçlar.
Evet.
Sen Java ve Python tarafında bu araçlardan, bu framework'lerden hangisini kullanıyorsun veya hangisini tercih ediyorsun?
Şöyle, biz yine Sekom'da yaygın olarak Java tarafında Spring ve Spring Boot kullanıyoruz. Zaten Java'da da en yaygın bilinen, kullanılan bu iki framework'ü söyleyebilirim. Python tarafında da yine biz Sekom'da Django kullanıyoruz. Yine aslında Python tarafında da yaygın framework'lerden bir tanesi bu.
Django'nun e, kullanıldığını zaten ben de bir, bir ara denemiştim yani Django acaba nasıl diye.
Hı hı.
Django'nun da bayağı e, kolaylaştırıcı bir e, framework olduğunu biliyorum. Peki burada e, backend geliştirirken en çok zorlandığın, Sekom'da da olabilir, önceki çalışma e, hayatında da olabilir, en çok zorlandığın şeyler ve e, bu süreçleri aşmak için, bu zorlukları aşmak için tavsiye edebileceğin e, neler var?
Hı hı. Ya açıkçası iyi, iyi analiz edilmeyen, işte iyi tasarlanmayan, işte mimarisi iyi oturtulmamış projelerde hani ciddi derecede bir zorluk olabiliyor. Hani biz bunların geliştirmelerini yaşarken de zorlanabiliyoruz. Önceki tecrübelerimde de bunlara şahit oldum. Ama Sekom'da bu noktada ciddi derecede işte iyi analiz edilmiş, işte ekipler arasındaki o uyumla birlikte işte yeri geldiğinde işte birlikte bir araya gelerek işte o projeleri analiz ederek işte mimarisini tasarlayaraktan birlikte çalışmalar yürütebiliyoruz. Bu noktada da hani Sekom'da ciddi şekilde hani işbirliğiyle geliştirmelerimizi, analizlerimizi yapabiliyoruz diyebilirim.
Süper. Ee, yani bu geliştirmeleri yap, yapıyoruz. Harika. Bir de bunun DevOps süreci var. Peki senin DevOps sürecinde e, zorlayan veya DevOps süreçlerini nasıl yönettiğine dair bir şeyler söylersen çok memnun olurum.
Açıkçası burada da DevOps'ta deployment süreçlerinde C I C D süreçlerimiz var. Bunlarla birlikte işte hatta e, biz şirket içerisinde Slack kullanıyoruz iletişimde. E, Slack kanalları üzerinde e, entegre ettiğimiz uygulamalar var. Bu uygulamalarla birlikte deployment'ları yine Sekom içerisinde rahatlıkla çıkabiliyoruz. Hatta versiyon kontrolleri içinde işte bu deployment'ların versiyonlarını takip edebilmek adına aslında bunları Slack kanalları üzerinden de takip edebiliyoruz.
Okey. Peki e, sana güzel bir soru soracağım. E, her şey okey ama bu e, sonuçta yazdıkça gelişen, yazdıkça kalitesi artan bir şey bu yazılım.
Hı hı.
Sen kod kaliteni arttırmak için veya verimliliğini arttırmak için ne gibi araçlar kullanıyorsun? Bunları da izleyicilerimize, dinleyicilerimize paylaşırsan eğer onlar da e, faydalanmış olurlar.
Tabii. Açıkçası ben yine Sekom'da edindiğim, kazandığım alışkanlıklardan bir tanesi işte SonarQube kullanımı, SonarLint kullanımı, işte yine önceki yıllarda tecrübe ettiğim işte unit testlerin yazılması. Yine Sekom'da da bu test kültürünü aslında devam ettirmeye, ilerletmeye hedefliyoruz. O şekilde de devam ediyoruz aslında.
Yani yine bu noktalarda da kod kalitesini, verimliliğini ciddi derecede artırıyor. Özellikle testlerin yazılıyor olması zaten yaşanabilecek sorunlarda işte önceden deployment süresi öncesinde bu sorunları hani rahatlıkla görebilmemizi, onları çözebilmemize olanak sağlıyor aslında.
Peki her şey okey. Ee, yazılımda belli bir yere gelmiş, e, bir, birkaç yıldır çalışan, deneyim kazanmış birisi olarak bu işe yeni başlayan, yol haritasını çizmek isteyen genç e, geliştirici arkadaşlarımıza ne söylemek istersin ki söylediklerinin doğrultusunda onlar da yol haritalarını rahatça çizebilsinler?
Evet, hani buradaki tecrübelerimde de az buçuk görmüşsünüzdür. İşte Python ya da Java ile alakalı geliştirmelerim oldu hani. Ee, genç arkadaşlara şu noktada tavsiyeler verebilirim. İşte bir dil seçimi noktasında hani illa şu dile bağlı kalmaktan ziyade işte algoritma noktasında ve işte problem çözme yeteneği noktasında işte kendilerini geliştirebilirlerse başlangıçta bu onlar için en faydalı olacak şeylerden bir tanesidir. Ya da işte biz Sekom'da versiyon kontrol sistemlerinde işte Git kullanıyoruz. Tabii bunun farklı alternatifleri de mevcut. Hani orada bir illa bir bağımlılık yok ama yaygın olarak da Git kullanılıyor. İlla ki de duymuşlardır. Hani genç arkadaşlar yine Git kullanarak bu noktalarda kendilerini geliştirebilirler. Ya da işte biz yine Sekom içerisinde en başta da zaten ara ara da söylemiştik. İyi dokümante edilmiş projeler mevcut. İşte iyi analiz edilmiş projeler mevcut. İyi tasarlanmış projeler mevcut. İşte bu noktalarda da genç arkadaşlar kendilerini işte dokümantasyon konusunda, işte analiz konusunda işte kendilerini geliştirebilirlerse işte bunları belki eğitimlerle destekleyebilirler. Onlar açısından da faydalı olacaktır. E tabi burada sadece dokümante etmek bir anlam ifade etmiyor. Yani siz bir yere başladığınızda ya da işte bir ekip içerisine dahil olduğunuzda orada dokümante edilmiş projeler de görebilirsiniz. Hani sizin o noktada e, o dokümantasyonları iyi okuyabilmeniz, iyi yorumlayabilmeniz, işte o yorumlarınızdan bir şeyler çıkarabilmeniz, işte orada gelişim gösterebiliyor olmanız da gerekiyor. Bunlar da önemli noktalardan bir tanesi. Ha, İlla ki bir dokümantasyon olmayabilir. Hani biz Sekom'da dediğim gibi buna çok dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Bu noktada geliştiriyoruz ama bazen öyle şeylerle karşılaşılacaktır ki ben daha önce sektör tecrübelerimde de yaşamıştım. İşte hiçbir dokümantasyon olmayabilir karşısında. Elinde sadece bir proje olur. Hani bundan da korkmamak gerekiyor. Çünkü elimizin altında bir yazılmış kod var. Hani biz o kodu okuyarak da, kod okum, okuma alışkanlığımızı kazanaraktan da bunların üstesinden rahatlıkla gelebiliriz aslında. Hani yeni arkadaşlar da kod okuma noktasında da kendilerini geliştirebilirlerse aslında onlar açısından da çok faydalı, verimli olacağını düşünüyorum.
Harika. Ee, yani diyorsun ki kod okuma da çok önemli. Ee, GitHub'daki diğer e, düzgün yazılmış projelerin kodlarını genç arkadaşlarımızın da okuması onlar için faydalı olacaktır. Zaten bir tek backend'de değil, frontend tarafında da ve birçok alanda da kod okuma, yani birisi bir kodu nasıl yazmış, nasıl best practice hale getirmiş, bunu görmek e, onlar açısından çok faydalı olacaktır.
Evet.
Peki en son olarak da e, sana şunu sormak istiyorum. Yapay zekanın İşimizi elimizden alabileceğini düşünüyor musun? Ee, burada incelemişsindir büyük ihtimalle.
Evet.
Çoğu, çok birçok tool'u incelemişsindir. Buradaki düşüncelerin neler?
Aslında şöyle, hani bu noktada belki birçok ekip arkadaşımızın işte sektör içerisinde endişeleri olanlar var, işte olmayanlar var. Hani benim şahsi fikrim, kendi görüşüm aslında evet bir noktada belki işleri elimizden alıyor gibi görünebilir. İşte bir noktada bize kolaylıklar sağlıyor gibi görünebilir. Ama neticede onlar bizim programladığımız, bizim geliştirdiğimiz bir ürünler. Bunlar aynı zamanda bize yeni iş imkanları da sunabiliyor. Bizim önemli olan burada işte onunla birlikte, A I ile birlikte nasıl entegre, işte nasıl verimli bir şekilde çalışabiliriz? Bunlara belki odaklanmamız gerekebilir. Belki bunun sayesinde de yepyeni bir iş imkanları açabilir. Yepyeni olanaklar sağlayabilir. Yepyeni projelerde bunları kullanabiliriz aslında.
Ağzına sağlık Berkan. Ee, bugün bu zamanı bize ayırdığın için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün Berkan Acar ile beraberdik. Backend inceliklerinden konuştuk. Ee, genç arkadaşlarımıza güzel tavsiyeler verdik. Ee, bir sonraki podcast bölümümüzde görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın.